Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 23 Temmuz Çarşamba, kepengi kaldırdık. Hemen ilerleyelim. Neler var elimizde? Bu utanç verici görüntüler, manzaralar var. Bunlar benim ekrana getirebildiklerim. Çok daha yürek parçalayıcı, insanlık dışı görüntüler var. İnsanlar Gazze'de açlıktan ölüyorlar. Hani zaten bombalamalardan, silahlardan öldüklerini zaten biliyorsunuz. 60 bine yakın insan hayatını kaybetmiş. Şimdi de çoluk çocuk, kadınlar açlıktan ölüyor Gazze'de. Son 72 saatte 21 çocuk hayatını kaybetmiş ki bu rakamın arttığı tahmin ediliyor. Büyük bir dram var, büyük bir soykırım var. Utanç verici bir manzara var ve dünyada da bunu engelleyecek bir güç, bir otorite yok maalesef. Şimdi devletlerde dengeyi biliyorsunuz, işte hiç kimse İsrail'i durduramıyor ama kamuoyunu kaybediyor. Sosyal medyada yapılan yorumlardan bir tanesi bu: İngiltere'nin mülteci karşıtı, İslamofobik, AB karşıtı, milliyetçi sadece bir gazetesi. Allah aşkına bunu durdurun demiş. Dayanamamışlar. Diyeceksiniz ki İsrail özne falan yok. Bu bile bir şey. İşte fotoğraftaki küçük Muhammed'in hayata tutunma acısı, o mücadelesi bizi utandırıyor şeklinde de bilgi vermişler. Burası Yunanistan'ın Siros Adası. Bir turist gemisi, cruise. Birazdan limana yaklaşık, içerisinde İsrailli turistler var. Ama limana yanaşamayacak çünkü büyük bir protesto var. Kenarda kıyıda bekleyen Yunanlılar gemiyi protesto ediyor. Yaklaştırmıyorlar. Gemiyi karaya çıkartmıyorlar. Evet, pankartta da soykırımı durdurun diyor. Cehennemde klima yok diye de bir pankart gördüm. Türkiye'de böyle bir elmas, önce esnaf çıkar göstericileri döver. Haberleri okudum. Yarım saat sonra bu göstericiler dağılacak, o zaman karaya çıkılabilir gibi yorumlar yapılmış. Ama göstericiler dağılmayınca da gemi yanaşmaktan vazgeçmiş Siros Adası'na, Kıbrıs'a geri dönmüş. Avrupa'da birçok yerde İsrailli turistlere servis yapmayan restoran, kafelerin haberleri geliyor. Böyle de bir dünyada tiksinti uyandıran duruma doğru gidiyor. Bazı bu işi, bu tehlikeyi gören İsrail uzmanlar, Yahudi uzmanlar bu işin kötü bir yere gittiğini, Netanyahu hükümetinin İsrail'in başına büyük bela olduğunu söylüyorlar ama o insanlık dramı da devam ediyor. Yani söylemiş olmak bir şeyi de değiştirmiyor. Benzer gösteriler dün Yeni Bosna'da vardı. Türkiye'de bir silah fuarı yapılıyor. İDEF 2025. Birazdan ayrıntılı bilgiler vereceğim. Burada insanlar protesto ediyorlar. En doğal hakları. Çünkü İsrail'e silah satan şirketler fuarda konuk.
Bunların arasında Baykar'ın, o Erdoğan'ın damadının firmasının işbirliği yaptığı İtalyan firma Leonardo da var. Ki Leonardo ile ilgili daha önce havuz medyası haber yapmış. İşte Vatikan Leonardo'nun bağışını kabul etmemiş. Sebebi de işte İsrail'e yapmış olduğu projelermiş. Büyük övgüler diziyorlar. Aynı şirketle Selçuk işbirliği yapınca büyük devrim, işte dünyaya açıldık, Baykar'ın büyük başarısı diye haberler yapmışlardı. İnsanlar bu İsrail'e silah satan şirketler neden Türkiye'de konuk, fuarın misafiri diye protesto ediyorlar. Gözaltına almışlar. Ya İsrail'de bile protesto etmek suç değil. İnsanları gözaltına almışlar. İşte katil İsrail, işbirlikçi Erdoğan demişler. Bir de insanlar fuarın yapıldığı yere ulaşamasın diye metroları kapatmışlar, otobüsleri iptal etmişler. Mecbur Yeni Bosna metro çıkışında eylem yapıyorlar. Görüyorsunuz böyle de bir durum. Ama şimdi Erdoğan yine mangalda kül bırakmayacak. Bu fuardaki görüntüler birazdan böyle büyük araç konvoyuyla gelecek, konuşmalar falan. Ne diyor biliyor musunuz? Gazze'de insan yardım malzemesinin girişine izin verilmediği için açlıktan bir deri kemik kalmış çocukların derdi bizim derdimizdir. Yersen. Gemiler vızır vızır. Silah şirketleri vızır vızır. Bakın boykot hep bu boykot meselesi çıkınca biliyorsunuz aynı örneği veriyorum. İran'a yapılan boykot gibidir. Amerika diyor ki ben bu ülkeye işte teröre finansman sağlıyor, destek veriyor, boykot uyguluyorum, ambargo uyguluyorum. Ve bu ülkeye silah satan bu ya da malzeme veren şirketleri, ülkeleri de boykot listesine aldım. O yaptırım listesine aldım. Türkiye'de var mı böyle bir karar? Yok. Üçüncü ülkelerden vızır vızır ticaret devam ediyor bildiğiniz gibi. Hakan Fidan dün El Salvador Dışişleri Bakanı ile görüştü. Orada da basın toplantısında sorulara cevap verdi. Daha doğrusu dağıtılan soruları cevapladı. Suriye ile alakalı diyor ki bu meseleyi özellikle YPG'yi kastediyor. Bu işte kaosu fırsat bilip ayrılık böyle vesaire gibi işlere kalkışırsanız biz bunu milli güvenlik tehdidi algılarız ve müdahale ederiz diyor. Kastettiği silahlı müdahale. Böyle de bir ifadesi var. Elinde cebine atmış, sert sert bakmış mı? Evet. Amerikan Büyükelçisi'nin herhalde desteğini aldığını düşünüyor. Ki Öcalan'ın da Erdoğan ne demişti? Çok yapıcı konuşuyor, destek verdi, vermeye devam ediyor demişti. Bir de tabii şu çözüm süreciyle biraz da ortamı dengelemek istiyorlar. Bak gördünüz mü, eğer tepemiz atarsa gireriz şeklinde de açıklamalar var. İç siyasete geçelim. ÖzgürÖzel. ÖzgürÖzel de zaten ya mezarlıkta, ya cenazede, ya hastanede, ya cezaevinde bir türlü yüzü gülmedi. 2 gün tatil yaptı, onda da ayağını kırdı. Altan Öymen'e son yolculuktan görüntüler görüyorsunuz. Bugün Bakırköy Meydanı'nda olacak ÖzgürÖzel.
Her çarşamba İstanbul mitinglerine devam ediyorlar. Ayrıca Deva Partisi'nden de iki milletvekilinin katılımını anons etmesi bekleniyor. CHP bunu duyururken şu sözle duyurdu. Miting değil, eylem yapıyoruz. ÖzgürÖzel'in de ifadelerine yer vermiş. Yani miting yapıyorsunuz. Eylem başka bir şey. Eylemde bir aksiyon var. Bir tavır koyarsın. Burada bu miting. Bayrak sallanıyor. Yiğidim aslanım türküsü söyleniyor. Ha, bir şey mi bir şey. Kamuoyu mu kamuoyu. Ama eylem değil. Onu da belirtmek lazım. İbrahim Kalın MİT Başkanı grubu olan partileri ziyaret etmeye devam ediyor. Dün İYİ Parti'yi ve Yeni Yol grubunu ziyaret etti. Şimdi bu çok büyük bir olay gibi anlatılıyor da kardeşim, neticede bu bir devlet memuru. Yani Amerika'da ve diğer dünyada örnekler olduğu gibi gelirsin karşına alırsın, işte vekiller gelir, halkın seçtiği vekiller. Hani Amerika'da senatörler falan sorguluyorlar ya. Geç çekersin, kapalı olur, açık oturum olur, sorular sorarsın, cevap verir. Burası çay içme, briefing. Bu görüşmelerle alakalı en gerçekçi ve dobra yorumu Musavat Dervişoğlu yapmış. Bir dinleyelim.
Sayın Dervişoğlu merhaba.
Merhabalar. Merhaba.
Görüşme nasıl geçti?
Bilmediğimiz bir şey öğrenmedik. Elbette ki görüşmeyi önemsiyoruz. Duruşumuzu muhafaza ediyoruz. PKK'nın ideallerinin hukuki ve anayasal zemin bulmaması için mücadelemizi sürdürmeye devam.
Sayın
Merhabalar.
Evet, İYİ Parti malum süreci biraz temkinli ve ayrıca da komisyona üye vermeyeceğini söylemişlerdi. Herhalde İbrahim Kalın gelip kozmik bilgiler paylaşacak hali yok Yeni Yol heyetiyle, İYİ Parti heyetiyle, ama hiç bilmeyen şeyleri anlatması da büyük bir itiraftı. Bu arada DEM Parti <laughs> Büyük Birlik Partisi'nin ve Sözcü'yü kafaya takmış. Şimdi Erdoğan'a, Bahçeli'ye bir şey diyemiyorlar ya, Destici'yi kurban seçmişler. Destici'yi PKK, YPG, işte bütün o kısaltmaları sayıp DEM de kendisini feshedecek, başka parti kuracaklar şeklinde Bursa'da bir esnaf sohbetinde konuşunca Sözcü de bunu haber yapmış. Ki Sözcü'nün Kürt düşmanı olacak o kadar çok haberi var ki bu seçilecek en son haber. Yani neticede Destici'nin söylediğini haberleştirmişler. Sözcü'nün o kadar iğrenç haberleri var ki o haberler seçilse anlaşılır. Dem çok sert tepki göstermiş. Bir yere gitmiyoruz, kendimizi de feshetmiyoruz. Sözcü'ye de tavsiyede bulunmuşlar. Size tavsiyemiz diyor Dem, Kürt düşmanlığının, savaş çığırtkanlığının, nefret söyleminin, ırkçılığın falan filanın değil, demokrasinin ve barışın sözcüsü olmanız. Bahçeli neler söyledi, Erdoğan neler söyledi Kürtlerle alakalı. Şimdi onlar hiçbir şey söylemiyorlar. Zavallı garibim Destici'yi dövmüşler. Bu arada Tuncer Bakırhan da Bahçeli'nin bir yardımcısı Alevi, öbür yardımcısı Kürt olsun demiş ya Cumhurbaşkanı için. Niye Cumhurbaşkanı Kürt olmasın diye de çıkışta bulunmuş. Kardeşim zaten Bahçeli'nin söylediğinde patron Türk olacak, yardımcısı Alevi, öbür tarafta Kürt olacak. Buna tepki göstermek varken yine yumuşak laflarla geçiştiriyorlar.
Böyle. Siyaset böyle. Demde bir parti kabul etmek lazım. AİHM dün yine ihlal kararları yağdırdı Türkiye'ye. Şimdi AİHM tarihinde kanunsuz suç olmaz şeklinde bir madde var. Bu 7. madde ihlali olarak geçiyor. Bunu tarihinde çok nadir vermiş. Böyle on binlerce karar içerisinde 50-60 tane var. Dün bir kararda Türkiye'ye 239 tanesini ilan etti. İhlal dedi, haksız yargılı, adil yargılanma hakkında mahrumiyet bırakma ve bu kanunsuz suç olmaz. Kasteti de ByLock. ByLock zaten Yalçınkaya, Kayserili bir öğretmenin kararında çöpe atmıştı. Bu sefer bir kez daha altını çizdi ve binlerce dosyanın da yolda olduğunu söyledi. ByLock kullanmak vesaire, bunlar sendika üyeliği, gazete aboneliği, bunlar terör suçu delil dahi olamaz. Bunlardan insanları tutuklayamazsın, mahkumiyet veremezsin diyerek çöpe attı. TR24'ün sitesinde ayrıntılı bir analiz var. Ensar Nur derlemiş. İlgilenenler ona bakmasını tavsiye ediyorum. 6 hakim okey oyu vermiş. Yani Türkiye'ye ihlal ettiğini karar vermiş. Bir tanesi hayır diyor. Kim dersiniz? Saadet Yüksel, Türkiye'nin hakimi. Erdoğan'ın AİHM'e yerleştirdiği Truva atı yine red oyu vermiş. Bunu da kayıtlara geçirelim. Evet, bugünü böyle toparladık. Bakalım yarın neleri konuşacağız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.